Ah, puh! Hedef 2025. Maaşlar yatmadı, şirket konkordata ilan etti. Temsilciden tık yok. Patron ve işçiler zorda. Oo! Canım sıkılıyor. Bak, sadece seninle beraber motive olalım. Hiç kimseye paylaşamam. Aşk arayıp bulayım, mizaçtan kurtulmam lazım. Her gün kitap okumak çok zor oluyor. Şu anda simsiyah halimle İstanbul'dayım. Hayatta Uranüs olmadım ki. Bana itikat olur musun? Canımdan çok seviyorum seni. Ben boşanmak istemiyorum. Aşk insanı olmak çok zor. İşte bu yüzden kederli yaşayalım. Bunu hayatta bilmiyorsun. İçimde aşk ateşi var. Bunu hayatta bilmiyorsun. Ailemizin kefareti gitti. Biz de iyi ki evlendik ki, iyi ki hayatı zindan etmedik. Bu haline memati olmaz. Ailen seni bana peşkeş etti. Senelerdir kefaret var içinde. Hayatta girdap görmedim ki. Ben sana aşık değilim. Benimki çok uzakta. Sana hiç hayatta tutulamam ki. Sadece bacım olarak seviyorum. Tabii ki devam edeceğim. Hala aşk aramaya devam edeceğim. Seni görünce mutlu oluyorum. Senin için olardalık yapamam yine de. Hem sigara hem alkolüm yok. Bak dinle beni ne olursun. Şu kamçıyı elinden bırakır mısın? Gerçekten sana hiç yakışmaz. Müfredatı gibi gerçekten söylüyorum sana. Zaten bu ifşa işleri hayatta hiç yapamam. İşte burada söz yağmurumu. Allah sana ithafet vermiş, istersen bana diyebilirsin. Gözlerinde katre katre akması yeter. Üstün açık seçik oldu mu? Bana senin ardından gelir diye düşünüp duruyorum. O yüzden sana aşk değilim. Hayatta argolu kelimeleri sevmem. Cumaları kandillerde namaza giderim. Gülemiyorum, gülemiyorum. Çok ciddi olduğunu düşünüyorum. Sana kaş göz yapanı anında genelde köprücük kemiğinden asıyorum. Gülemiyorum, gülemiyorum. Çok ciddi olduğumu düşünüyorum. Sana köş koş koş hareketi yapana genelde köprücük kemiğinden asıyorum. Oh yeah!